bin dokuz yüz doksan dört Eylül'ünün sonları. Serin bir sabah. İzmir yönünden Balıkesir'e yaklaşan bir otobüs, şehrin girişindeki inşaat malzemeleri satan bir dükkanın önünde durar. Otobüsten uzun boylu bir genç iner. Elindeki valizden ve tedirgin bakışlarından oranın yabancısı olduğu anlaşılır. Gömleğinin cebinden çıkardığı kağıdı dikkatle inceler. Aradığı adrese ulaştığını görünce yüzünde hafif bir tebessüm dalgalanır. Kapıdaki görevliden aradığı kişinin içeride olduğunu öğrenince sevinci bir kat daha artar. Heyecanla titreyen eli büronun tokmağına dokunur. Girin lütfen, kapı açık. İyi günler. Mustafa Bey, Denizli'den asker arkadaşınız Oktay Bey gönderdi. Size şu notu iletmemi istedi. Mustafa Bey eski bir dostu hatırlamaktan son derece memnun olur. Ama bu gence maddi yönden sahip çıkın notunu da okuyunca biraz tedirginleşir. Evet, ekonomik yönden sıkıntı içinde olan hem siması hem de yüreği temiz öğrenciler için yardım ediyor, hatta yardım bile topluyordur. Karşısındaki gence bu düşüncelerle bir kere daha bakar. Saçları jöleli, üzerine tokaları şıkırdayan dar bir kot takım giymiş, üstelik sigara da kokuyor diye düşünür. Arkadaşının nasıl olup da böyle birine sahip çıkmasını beklediğini anlayamamıştır. Yardım ile uzatılması gereken nice Anadolu delikanlısı dururken hem de. Neyse. Görünüşü tuhaf bu genci gözü tutmadığı için hemen cevap vermektense gencin durumunu araştırmayı düşünür. Ona şimdilik sadece telefon numarasını verip sen şimdi yurda git yerleş, bir gelişme olursa ben sana ulaşırım der. Daha sonra Denizli'deki arkadaşını arayıp genç hakkında geniş bilgi edinmeyi düşünür. Fakat işlerinin yoğunluğundan, çokluğundan buna bir türlü fırsat bulamaz. Günler geçip gider. Bir iki gün sonra aynı genç yine dükkana gelir. Mustafa Bey dükkanın içinde koşuşturup işçilerine talimatlar yağdırırken genci ihmal ettiğinin farkına bile varamaz. Gencin daha sonraki gelişlerinde de Mustafa Bey'in işleri dolayısıyla gençle ilgilenmeyişi tekrarlanınca genç artık uğramaz olur. Mustafa Bey Denizli'deki arkadaşını bir vesileyle aradığında arkadaşı genci sormuş ve onun hakkında bazı bilgiler vermiştir. Mustafa Bey yaptığı hatayı anlar çünkü genç aslında temiz ve izzetine düşkün, arayış içinde sahip çıkılması gereken ve gelecek vadeden biridir. Mustafa Bey bunun üzerine genci birkaç gün arar fakat bulamayınca bir daha üstüne düşmez.
Bu hadisenin üzerinden uzun bir zaman geçer. Tam beş yıl. bin dokuz yüz doksan dokuz yılının Haziran'ında sıcak bir Balıkesir akşamı. Mustafa Bey'in dükkanına iyi giyimli birisi girer. İyi günler, şehrin dışında yaptırdığım villa için acilen alçı pene ihtiyacım var der. Peki efendim, şimdilik siparişinizi alalım, pazartesi getiririz der Mustafa Bey ama yok der, malzemeler yarın lazım. Eğer getirirseniz hem nakliye masrafınızı karşılar hem de yüklüce bir avans verebilirim. Bu acil ve karlı siparişi kaçırmamanın tek yolu kamyonete atlayıp İzmir'e gitmektir. Nitekim o da bunu yapmaya karar verir. Mustafa Bey dükkanını kapayıp evine gider, akşam yemeğinden sonra kamyonetiyle yola koyulur. Şehrin on kilometre kadar dışında karanlığın koynuna doğru ilerler. Biraz sonra üniversitenin önünden geçmektedir. Biraz ileride birisi otostop çekmektedir. Yaklaşınca yavaşlar, otostop çeken kişiye şöyle bir bakar, süzer, sırtındaki çantası ve tuhaf kıyafetiyle bir ucubeyi andırmaktadır. Üstelik uzun ve boyalı saçlarından kız mı yoksa erkek mi olduğu anlaşılamamaktadır. Hey babalık, beni de alsan arabana deyince erkek olduğunu anlar, kendi kendine terbiyesiz diye söylenerek yeniden gaza yüklenir. iki yüz metre kadar gitmemiştir ki içinden bir ses dön ve o genci arabana al der. Önce önemsemez, yoluna devam etmek ister ama içindeki ses daha kuvvetli bir şekilde aynı çağrıyı tekrarlar. Durur, geri döner, genci arabasına davet eder. Lakayt bir tavırla koltuğa yerleşen genç alkol kokmaktadır. Genç hafif bir sırıtmayla teşekkür eder sadece. Yola devam ederlerken Mustafa Bey, gencin makine mühendisliğinin uzatmalı beşinci sınıfını okuyan Denizlili biri olduğunu öğrenir. Ama bu duruma bayağı keyiflenmiştir. Aklına Denizlili arkadaşı gelir. Gence bu arkadaşından bahsetmeye başlar. Karşısındaki gencin yüzünde birden soğuk rüzgarlar esmeye başlar. Genç sanki şok geçirmektedir. İşte o an durdurun arabayı, durdur diyorum sana, hemen inmem gerekir der. Mustafa Bey şaşırmıştır. Ne oluyordu böyle diye. Acaba karşısındakini kıracak bir sözü veya davranışı mı olmuştu? Onun gönlünü almaya çalışır ama ısrarlarına rağmen gencin inme isteğinin önüne geçemez. Gecenin karanlığında bir ağaç kümesinin dibinde arabasını durdurmak zorunda kalır. Genç öfkeyle kendini dışarı atar. Mustafa Bey ısrarla aynı şeyi sormaktadır. Bari niye inmek istediğini söyle.
Gencin lakayt tavrından eser kalmamıştır. Sesinde yıllar öncesinden kaynayıp taşan bir öfke gizlidir. Bak bana, iyi bak. Beni tanıdın değil mi? Tanımadın değil mi? Beş yıl önce kapına gelip senden yardım istemiştim. Sense orada olduğun halde kendine yok dedirttin. Mustafa Bey şaşkınlıktan dona kalmıştır. Kısa süreli bir düşünce felci geçirir gibidir. Kendini toparlar, gencin halinden pişmanlık duyarak ondan özür dilemek ister. Yalvarmalarına rağmen genç karanlığın içinde kaybolur gider. Bir süre peşinden gitmiş ama yetişememiştir. İzmir'e gitmekten vazgeçer, her yeri didik didik aramaya koyulur. Gencin gidebileceği her yere bakar. Sanki genç yer yarılır, içine girer. Ne yaptıysa bir türlü ona ulaşamaz. Eve döndüğünde vakit gece yarısını çoktan geçmiştir. Yıllar önce yaptığı bir ihmal onun içini kurt gibi kemirmektedir. Günler ağır aksak da olsa geçmekte. O gecenin üzerinden henüz on beş gün geçmiştir. Mustafa Bey içini kemiren o büyük pişmanlıkla her geçen dakika mum gibi eriyip tükenmektedir. O sabah da işine erken gelmiştir. Kapıdaki görevliye selam verir, odasına geçer. Biraz sonra kapıdaki görevli sabah çayı ile simidini ve gazetesini getirir. Görevli henüz kapıya varmamıştır ki bir gürültüyle irkilir, döner arkasını. Arkasına baktığında gazetenin üzerine yığılan Mustafa Bey'i görür. Koşar, Mustafa Bey'i kaldırır, odadaki kanepeye yatırır. Masadaki gazetenin baş sayfasında kanlar içinde bir gencin büyük boy bir fotoğrafı vardır. Altında da bütün olup biteni özetleyen şu cümle yazılıdır. Makine mühendisliği beşinci sınıf öğrencisi genç, otostop çekerken kendisine çarpan bir aracın altında feci şekilde can verdi. İyi geceler efendim.